Evet dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalı ve çiftliğimizle ilgili bir müjdeyi sizinle paylaşmak istiyoruz. Şu anda gördüğünüz oğlak bin bir türlü zorluklarla çiftliğimize götürülüyor. Ee, inanılmaz sıkıntılarla bize geldi bu. Ee, bu oğlak e, şu anda e, Suriye bölgesinden e, aslı ve nesli gelmekte bu oğlak. Şöyle yakın alabiliriz kamerama. Şuradaki asalete bakar mısınız dostlar? Şu asalete bakar mısınız? Bu oğlağı çiftliğimize transfer ettik. <laughs> Dur dur dur. Ee, şöyle alalım yeniden. Denizde görsün dostlar. Şu anda ee, yeni mekanına doğru gidiyor bu oğlak. Bize çok zahmetli oldu bu oğlağı e, transfer etmek. Bildiğiniz e, safkanlık konusunda Halep keçisi e, hususunda kesinlikle safkan. Zerre kadar bir kanına bir şey karışmamış. Asalette görüyorsunuz kafa yapısını, burnunu. İnşallah e, bu oğlağın evlatlarından gelecek yıl bolca alabilirsiniz. Şu anda kendisi altı aylık. E, süsü, her şeyimiz yerinde. Böylesine harika bir e, hayvanı çiftliğimize kazandırmakla gurur ve kıvanç içerisindeyiz. E, ve bol sütlü olacağını düşünüyoruz ve üstümüze işedi. Maalesef sevgili dostlar, video çekeceğiz diye e, bu beyefendi üstümüze işedi. E, bir isim düşünmedik henüz ama buna şimdilik Suriyeli diyoruz. E, gördüğünüz gibi renk yapısı, vücut tipi, kafa yapısı e, ve üstüme işedi ha. Dostlar gördünüz mü? Oğlak üstüme işedi. E, <laughs> gidişle böyle teke falan kokuyor. Tekeler e, bu oğlağı yakın plan alabilirsin. Harikalığa bak. Kafa yapısına, şekline gerçekten e, epey bir zorlukla, çok zor bölgelerden, çok zor yollarla bize ulaştı bu oğlak. İnşallah hep beraber gününü göreceğiz. Bunun büyümesini hep birlikte isteyeceğiz. Beyefendi çok asil.